elli beşinci Bab. Ya men lehul meselul a'la. Ey en yüce özlü sözler ve ibretler kendisine ait olan. Beni sözlerini ve misallerini öğrenen, hikmetlerini anlamaya çalışan ve hayatını onlara göre şekillendiren kullarından eyle ya Rabbi. Ya men lehu sıfatul ula. Ey en yüce sıfatlar kendisine ait olan. Yüce sıfatlarınla icra buyurduğun işler adedince sana hamd ederim. Beni sıfatlarını tanıyan ve onlara göre hayatını şekillendiren kullarından eyle ya Rabbi. Ya men lehul ahiretu vel ula. Ey ahiret ve öncesi kendisine ait olan. Beni dünyada rızana uygun şekilde yaşayıp ahirete hazırlanan bir kul eyle. Dünyayı sahiplenip kendince yaşayan gafillerden olmama müsaade etme ya Rabbi. Ya men lehul cennetul me'va. Ey me'va cenneti kendisine ait olan. Beni me'va cennetine koyduğun kullarından eyle. Geçici dünyayı cennete tercih edip kulluktan uzaklaşanlardan olmama müsaade etme. Me'va cennetini kazanacak şekilde amel yapmaya beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya men lehun naru vel laza. Ey ateş ve dumansız ateş kendisine ait olan. Beni cehennemden muhafaza eyle. Kulluktan uzaklaşanların gideceği yer olan cehennemi görmezlikten gelip gafletle yaşayanlardan olmama müsaade etme. Cehenneme girmeme sebep, söz, huy ve davranışlarımı düzeltmeye, nefsimi terbiyeye beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya men lehul ayatul kübra. Ey en büyük mucizeler kendisine ait olan. Her an milyarlarcası gerçekleşen mucizelerini tabiat olayı deyip basitleştiren, kanıksayan, hayranlık ve minnetle hamd etmesi gerekirken görmezlikten gelip şükürden uzak bir şekilde kendince yaşamaya devam eden gafillerden olmama müsaade etme. Her bir mucizenin farkında olup hayranlıkla ve hamd ile seni sena eden kullarından eyle ya Rabbi. Mucizelerinin işleyişini anlayıp onları örnek alarak maddi ve manevi alanda ilerleyen kullarından eyle ya Rabbi. Ya men lehul esmaul husna. Ey en güzel isimler ve özellikler kendisine ait olan. Beni özelliklerini tanıyıp sana hayran olan, hak ettiğin değeri sana veren, seni seven ve senin de sevdiğin kullarından eyle ya Rabbi.
Ya men lehul hukmu vel qada. Ey hüküm verme ve uygulama yetkisi kendisine ait olan, kendince kararlar alıp uygulayan, iş yaparken senden müsaade almayan ve fetvasız iş yapan, bundan dolayı da yaptığı işlerin ahirette faydasını görmeyecek olan gafillerden olmama müsaade etme. Beni fetvasız iş yapmayan ve her işine senden müsaade alarak başlayan kullarından eyle ya Rabbi. Ya men lehus semavatul ula. Ey yüce gökler kendisine ait olan. Eğer gökleri ve içindekileri yaratmasa ve faydalanabileceğimiz hale getirmeseydin, biz onlardan faydalanamazdık. Bu muhteşem nimet ve sanatından dolayı seni hamd ile tesbih ederim ya Rabbi. Ya men lehul arşu ve sera. Ey arş ve yer kendisine ait olan. Eğer arşı ve yeryüzünü yaratıp faydamıza sunmasaydın, biz onlardan faydalanamazdık. Bu muhteşem nimet ve sanatlarından dolayı seni hamd ile tesbih ederim ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman ecirna minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden koru ya Rabbi.